Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda şu anda Skibidi Toilet karakterlerinden TV Man ile neredeyiz diye sorarsanız şehrin ortalarında dolaşıyoruz arkadaşlar. Zombi salgını tekrardan başladı ve şöyle bir bilgimiz var arkadaşlar. Sizlerden de sakladığım, bizim şu anda haritada göstereceğim. Oha, kaç kişi geliyor lan bir anda. Şunları bir taramak istiyorum bir saniye. Aa, hepinizin işini bitireceğim. Hepinizin işini bitireceğim. Bak bak nasıl. Oğlum bir anda nasıl toplandınız hepiniz buraya bana doğru geliyorsunuz. Şunu da vur. Tek başımayım, tek başımayım. Niye diye sorarsanız arkadaşlar, kameraman şu anda haritada sizlere gösterdiğim yerde arkadaşlar, sizden de gizlediğimiz bir tane garajımız vardı. O garajda da süper lüks bir tane arabamız vardı. Sizlere tanıtmadan önce bize ne oldu biliyor musunuz? O 5 kafalı TV Man, bize ihanet eden komutanımız bize saldırdı. Garajımızdan lüks arabamızı çalmaya çalışıyor. Şu anda kameraman da arkadaşlar onunla savaşıyor. Gideceğiz. Arabamızı kurtaracağız. Hem de bakalım zombilerden kaçacağız inşallah. Arabayı almamız lazım arkadaşlar. O arabanın başına bir iş gelmedi. Araba duman atıyor. Oğlum o arabanın başına bir iş gelmiş ya. Vallahi başına bir iş gelmiş. Neyse hemen garaja gidiyoruz. Kameraman inşallah ölmemiştir. Dayan koçum, geliyorum. Dayan koçum, garajımızı kurtaracağız. O lüks pahalı arabamızı da kurtaracağız. Ve daha sonra arkadaşlar o arabayı ne yapacağım hiç bilmiyorum ya. Saklamamız gerekiyor. Nereye saklayabiliriz? Düşünüyorum. Polis merkezine mi saklasam? Vallahi polis merkezine saklayabiliriz belki. Olabilir, olabilir. Şimdi garajımıza bir gidelim. Garaja da şimdi bir sürü şey gelecek ya. Zombi gelecek. Abi herkesten saklıyorduk arkadaşlar. Bütün biriktirdiğimiz parayla bu garajı satın almıştık. Bakalım nereden indi? He, şuradan. Nereden giriyoruz? Buradan giriyoruz arkadaşlar. Garajımız burada bir yerde. Evet, selamun aleyküm. Oo bak arabanın işi de bitmiş. Geldim geldim geldim. Lan ne oluyor burada? Vay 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 vay. Bak bak. Bak. Bunlar da kafayı yemiş. Oğlum şunun işini bitirelim, şunun işini bitirelim. Zombiler gelmeden işini bitirmemiz lazım. Bunlar az önce zombi gibi yürüyorlardı. Oğlum size ilaç mı verdiler, ne yaptılar? Arabamız nasıl arkadaşlar? Garajımız da fena. Lan oğlum dur bakayım. Kameraman şunun işini bitirmemiz lazım dostum. Zombi salgını devam ediyor biliyorsunuz. Zombilerden kaçmamız gerekiyor. Arabanın başına da bir iş gelmemiz gerekiyor. O arabaya yaklaşık 3 milyon dolar para verdik arkadaşlar. Arabanın başına bir iş gelmesin. Aa ben sizlere arkadaşlar 5 kafalı TV Man dedim ama Titan Speakerman'miş. Lan oğlum ben seni en son havaalanında işini bitirmedim mi? Bak bana yanlış bilgi verilmiş. 5 kafalı TV Man değil. Komutanımız bize ihanet etmişti ama şu anda bize başka ihanet eden Speaker. Speakerman. Speakerman. İşini bitir şunun, işini bitir şunun. Şu arabaya bakmak istiyorum. Bu araba da gayet güzel gözüküyor ha. Oo, tamir yapabilir miyiz bu arabayı acaba? Çalışıyor mu? Kameraman oğlum geliyor. Adam geliyor. İşini bitirsene şunun. Lan işini bitirsene şunun. Dur şimdi şöyle bir tuzak kuracağım arkadaşlar. Tuzak kuracağım çaktırmadan. Allah kahretmesin seni. Dur lan. Dur lan, arabaya şöyle bir bomba yerleştirirsem. Al bakayım sen şunu. Tamam. Gel kameraman uzaklaş. Kameraman uzaklaş. Aa kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor. Bombayı görünce kaçıyor. Gel lan buraya. Nereye kaçtığını sanıyorsun?
<laughs> Oğlum tel örgüye takıldım. Manyak. Nereye gitti? Aha kaçıyor. Vallahi kaçıyor. Silahları görünce kaçmaya başladı. Gel buraya. Gel buraya, nerede lan nasıl kaçarsın benden? Kafanı yersin ha. Kafanı yersin ha. Al bakayım. Tekmemi de yersin. Benden kaçamazsın dostum. Benden kaçamazsın. Zombiler şu anda toplanmadan bize hemen şöyle bir yumruk. Bir yumruk, bir tekme. Güzel. Şimdi ver bana sopa ver, sopa ver. Aa, baltayı çıkardım. Baltayı çıkardım. Al bakayım sen şunu. Al kafana çekiç oğlum, balta diyorum. Çekice balta diyorum. Kafam dayandı. Vallahi kafam dayandı. Şimdi o arabanın başına bir iş gelmedi değil mi? Tamam, o arabanın başına bir iş gelmedi. Bir saniye. Dur, silahımı çıkartınca. Aa, bak yine kaçmaya başladı. <laughs> Ama fena yedi yumruğu. Yumruğu fena yedi. Dur dur dur. Aha. Allah kahretmesin. Kameramana vurdum yanlışla. Kameraman işini bitiriyorum oğlum bunun. İşini bitiriyorum. Yolda zombiler inmiş. Zombilerin işi bitmiş orada. Geldim geldim. Al bakayım sen bunu. Güzel. Al bunu da. Poposuna vur, poposuna vur. Kafasına kafasına. Poposuna poposuna. Güzel. İşi bitmedi hala. Bayağı kuvvetliymiş ya. Bayağı kuvvetliymiş. Beyzbol sopasına kimse dayanamaz. Kameraman vur oğlum. Aha. Oy. İlk yumruğundan kaçtı ama bu yumruğundan kaçamaz. Aha, kafasına yerleştirdim bir tane. Aha, kafasına yerleştirdim bir tane. Al bu tekmeyi de. Geldim geldim geldim. Poposuna vurdum. Babasına vurdum. Al bakayım. İşi bitti. İşi bitti arkadaşlar. Değil mi? Tamam, işini bitirdim. Biraz, biraz daha vur. İşini bitir bunun. Güzel. Bayağı iyi oldu. Zombiler gelmeden işini bitirdik arkadaşlar. Bayağı bayağı iyi oldu. Ama zombiler gelmeye başladılar. Gelmeye başladılar. Bu arada zombi salgınında arabalar gördüğünüz gibi duman atıyor. Oğlum arabalar tek başına gelip. Oğlum arabada kimse yok. Araba hareket etti lan. Hareket etti. O koşan şeyler gelmeden dikkatli olmamız lazım. Şu zombinin kafasına. Gel bakayım zombi. Gel senin kafana bir tane vururum şöyle. O neydi lan öyle? <laughs> Bayağı iyiydi, bayağı iyiydi. Tamam, buradaki zombilerin arkadaşlar şöyle bir silahla işini bitireyim. Tamam. Gel gel. Kameraman. Kameraman nereye gittin oğlum? Bu garajımıza dikkatli olmamız lazım. Geldim, araba inşallah çalışıyordur. Araba inşallah çalışıyordur. Bu arada garajımızı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Garajımızda böyle her türlü araba tamir yapılacak ekipmanlar bulunmakta. Gayet güzel bir araba garajı. Şurada güzel tablolarımız var ha. Keşke bu tabloları eve de alsaydık ya. Güzel olurdu. Şimdi bin şu arabaya. Bin şu arabaya. Niye oradan biniyorsun? Heh, tamam. Vay anam vay vay. Arkadaşlar arabamız nasıl ama? Oy, motor sesi fena fena. Güzel, şimdi bu arabayı saklamamız gerekiyor. Bu arabayı saklamamız gerekiyor. Kameraman neredesin? Allah, kameraman oh, kameraman şeyle savaşıyor. Süper güçlü zombiyle savaşıyor. Lan bırak lan. Bırak lan. Dur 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 dur. Aha, vuruyorum onu, vuramıyorum. Vuramıyorum. Allah kahretmesin seni. Vur lan. Tamam. İşini bitiremiyorum ki.
Lan aha tamam, indirdim onu, indirdim onu. Dur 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 dur. Aha ezdim. Ezdim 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 ezdim. İşi bitmiyor. Vallahi işi bitmiyor. İşi bitti, şimdi bitti. Kameraman. Hayır, kameramanın işi bitti. Bir asker daha kaybettik. Çık lan şuradan. Çık şuradan. Kameramanın işi bitti. Hayır dostum. Hayır. Olamaz. Aha bize yardım eden bir tane sivil. Neyse, arabayı tek başıma saklayacağım. Yeni bir tane kameraman askeri alana kadar arkadaşlar bu arabayı bir yere saklamamız lazım. Zombi salgınından birazcık kurtulmamız gerekiyor bir yandan da. Gidelim polis merkezine. Polis merkezinin arka bahçesini bırakabiliriz. Şuradan çıkıyor mu? Tamam. Arabayı bu arada kaza yapmayalım. Arabanın sol camı patlamış bile ya. Sol camı patlamış bile. Araba nasıl arkadaşlar? Uçak uçak. Fişek. Ah! Bana sıkıyorlar. Lan oğlum, normal siviller de bana sıkıyor. Ah! Tabii çünkü onların önünden basıp geçtik çünkü. Yalnız araba uçuyor lan harbi. Vallahi uçuyor, arabayı bir kaza yaptık. O da iyi, o da iyi. Şimdi buradan da döneceğim. Buradan da döneceğiz. Dön. Mükemmel. Mükemmel. Dikkatli olalım, dikkatli olalım. Tamam, polis merkezine geldik. Polis merkezine geldik. Bu dur bir saniye, zombiler. Zombiler saldırmayın oğlum. Bu arabayı tamir etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Vallahi bu arabayı tamir etmemiz gerekiyor. Nereye bırakalım bu arabayı? Arka taraftaki polis merkezine bırakabiliriz. Zombileri de ezdik, arabanın her tarafı kan oldu ya. Neyse. Allah'tan motoruna zarar gelmedi. Aç şurayı. Tamam. Buraya arabayı bırakabiliriz. Zombi salgını bitince bu arabayı alacağız buradan. Bu arabayı alacağız. İçeriye girip saklanalım. Zombi salgınından birazcık şey yapalım arkadaşlar. Bakalım zombiler buraya gelmez inşallah. Oha. Zombi salgını olduğu için arkadaşlar polis merkezi de kapalı şu anda. Bize bir tane fener ver bakayım. Heh, feneri açtık. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Bu polis merkezinin üst katına çıkabiliriz. Polis merkezinin üst katına çıkabiliriz. Burada saklanmak istiyorum. Lan kapı kapalı mı? Dur dur. He, biraz daha yukarı gideceğiz. Biraz daha yukarı gitmemiz gerekiyor. İnşallah zombi gelmez. Ben burada çok korkarım. Bir anda çok korkarım. Nereye geldik ya? Nereye geldik ya? Geç buradan da. Tamam, ana merkeze geldik. Buradan üst kata çıkmamız gerekiyor. Açılıyor mu burası? Açılmıyor. Burası mı açılıyor da? Merdivenler ne tarafta? Merdivenler ne tarafta? Lanet olası. Garaj diyor. Aşağı tarafa insek. Ben geldiğim yere geri mi gidiyorum şu anda? Burası da açılmıyor. Allah. Neyse, zombi salgını bitmesini bekleyelim arkadaşlar. Tam buraya gelmiyor. Buraya zombi mombi gelmiyor. Güzel. Güzel. Burada bekleyebiliriz. Burada bekleyebiliriz. Şuradan girdik mi? Tel örgü tarafından. Tel örgü diyorum. Nezarethaneye girdik. Burada bekleyelim. Işıklar tekrar yandı arkadaşlar. Sanırım polis merkezi gördüğünüz gibi aktif olduğuna göre zombi salgını bitmiş. Oh. Oh, zombi salgını bitti. Vallahi bitti. Tamam, arabayı şimdi bir tamir edelim. Arabayı bir tamir edelim arkadaşlar. Arabayı repair the vehicle dedik. Şimdi bu garaja geri götürmemiz gerekiyor arabamızı. Orası bizim gizli garajımız. Aç kapıyı, aç kapıyı. Aman aman aman. Araba tamam. Full tamir yaptık. Hiçbir şekilde zarar vermeden milyon dolarlık arabamızı gidelim yerine bırakalım. Yerine bırakalım. Of ya.
Oğlum kameramanı kurtaramadık ya. Çok kötü oldu. Adam orada tek başına şeyle savaşıyordu ya. Süper güçlü zombiyle savaşıyordu. Neyse. Yeni savaşçılar alacağız kendimize artık. Yapacak başka hiçbir şeyimiz kalmadı. Şuradan da geçtik mi? Güzel. Güzel. Allah'tan uzak değil. Allah'tan uzak değil. Çünkü ben kaza yaparım biliyorsunuz. Ben her türlü kaza yapıyorum. Buradan da dön dön. Aradan geçtik mi? Lan oğlum o ne lan? Bu nasıl araba? Oha, o nasıl arabaydı? Arabanın ön tarafı yoktu lan. Vallahi arabanın ön tarafı yoktu. Neyse bakacaktım ama bastı gitti. Bastı gitti. Şuradan da geçelim. Tamam, bu bize zarar vermez. Hop, arabayı park edeceğim şimdi. Arabayı park edeceğim. Aç kapıyı. Tamam. Güzel. Güzel arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğenmişsiniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videolarımızda çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.